Kırmızı pabuçları duruyor başucumda, başı düşmüş yastığa uyuyor mışıl mışıl. E bebeğime, e bebeğime. Minik minik kolları düşmüş iki yanına, dalmış pembe düşlere, dünyalardan habersiz. E bebeğime, e bebeğime.
İyi geceler.
Günlerin getirdiği mutluluk olsun, sevdiğin ve sevildiğin bir hayatı sür bebeğim, günün günden güzel olsun.
Nilüfer ebeveğim diyor.
E bebeğime, e bebeğime.
Derler ki, devran başka devran, kervan başka kervan iken, Engürü ile Çengürü arasında Yozgat mı derler, Tozgat mı derler bir memleket varmış. Yaratan yaratırken özendikçe özenmiş, çevre yanı elvan elvan bezenmiş, toprağı cevher, suyu kevser, havası miski amber, hasılı cennet misali bir yermiş. Hele şehrin ortasına öyle bir konak kurulmuş, öyle bir konak kurulmuş ki görenlerin parmağı ağzında kalırmış. Ha işte bu konakta Çapanoğlu derler bir derebeyi otururmuş. Sözüm ona bu bey kendisini dev aynasında gördüğü için gözünü daldan budaktan, sözünü vezirden vezurandan sakınmazmış. Padişah bile onunla başa çıkamamış da huyuna suyuna göre gidecek avcunun içine almış, gayri devletlinin ne zaman başı darda kalsa Çapanoğlu'na başvurur, kime bir gözdağı vermek isterse başlarına Çapanoğlu'nu musallat edermiş.
Çapanoğlu da arkasını padişaha dayadığı için ayaklarını istediği gibi uzatır, burnunu her deliğe sokar, hangi taşı kaldırırsan altından bir Çapanoğlu çıkarmış. Hani vurduğu vurduk, kırdığı kırdıkmış ama eline eteğine temizmiş doğrusu. Kimsenin kızına, kızağına, kısrağına göz koymaz, başını kaldırıp da kimsenin kapısına bakmazmış. Neyse, başınızı ağrıtmayayım. Bu beyoğlu beyin Necip derler bir katibi varmış. Katip mi dedin, katipmiş. Ser verir, sır vermez, iki yazıp bir bozmaz, kağıda bir döşendi mi allimallah kaleminden kan damlarmış. Her gün kuşluk zamanı dedi mi konağa varır, büyük bey ne kelam ederse kaleme alırmış. Günlerden bir gün Necip yine konağa gitti. Divan odasına girip el pençe divan durdu. Bey bir başını sallasa peş tahtasının başına geçecek, her ne ki buyurursa kağıdı donatacaktı ya, öyle olmadı. Çapanoğlu şöyle bir el edip dizi dibine çağırdı onu. Necip kul dedi. Yine yol göründü bize Çukurova'ya doğru. Eh, ferman büyük yerden gitmem demek olmaz. Belki dünyalığın tükenmiştir. Al şu çıkınını da evinin harcını borcunu gör, artanını da helallığına bırak. Eksiğini gediğini tamamlasın. Ben bizim kahyanın da kulağını bükeyim, o da göz kulak olur. Şayet iş büyür de ayrılık uzarsa kuşun kanadıyla yine para pul ulaştırırız. Necip'in başına bir kaynar kazan devrilmiş gibi oldu. Ağzı dili tutuldu. Ne gidebilirim diyebildi, ne gitmem. Yerden bir temennah çekip çekildi oradan. Konaktan çıkınca büsbütün efkarlandı. Öyle ya, o efkarlanmasın da kimler efkarlansın? Nur topu gibi bir karısı vardı. Daha gelinlik kınası bile bozulmamıştı. İle güne çıkarmak değil, yerdeki karıncadan bile kıskanırdı. Ele güne çıkarmak nerede kalsın? Kapı ardında bıraktığı gibi nasıl gidecekti onu? Akşama kadar düşündü, taşındı. Bir dala konduramadı onu. Sular kararırken evinin yolunu tuttu. Bir ayağa gidiyor, bir ayağa gitmiyordu. İçinden alıp vererek arka sokaktaki evine geldi. Karısı kapıyı açıp da onu böyle yüzü gözü solmuş görünce yüreğinden kan gitti. Beti benzi kül kesildi. Ama ağzı yumuk bir hatuncuk olduğu için arından mı, utancından mı dili varıp da neyin var diyemedi.
Sofrada da Allah ne verdiyse yediler ya, yer gibi yemez gibi ağızlarını açıp da bir çift laf etmediler. Necip her vakitki gibi "Ya Rabbi şükür, sofrayı düşür" deyip kalktı. Karısı da kiraz çubuğunu yakıp eline bir fincan kahve verdi. Bir yudum bundan, iki nefes ondan derken biraz hafifler gibi oldu. Karıcığı da şamdanı yakmış, işlediği işin üstüne eğilmişti. Necip şöyle bir dudak ucuyla güldü. "Mavişim" dedi. "Saçların bölük bölük bölünmüş. Araları yol yol olmuş, ayrılmış. Bunu ilk görene yol görünür derler, doğru mu dersin?" Maviş başını kaldırdı, yaralı bir ceylan gibi yüzüne bakıp "Uğurdur inşallah" dedi. Sonra ağız dilden söz açıp "Al duvağımın sahibi, bugün sende bir hal var. Gönül evini gam gamlamış. Seni böyle görünce benim de yüreğime kan damladı. Bir Mevla'yı seversen dilinin altındakini söyle. Gam yükünü yükledin, alanın mı yok? Yaran yürekte de saranın mı yok? Ya ben ne güne duruyorum" diye sızlanmaya başladı. Söz aramızda Necip'in babadan dededen kalma bir kavalı vardı. Sırlı, sihirli bir kavaldı bu. Her derdi dile getirir, her acıyı dindirirdi. Ne azman başından bir karayel eser de ağzı dili tutulursa, can kurtarana sarılır gibi ona sarılır, iki çalar, bir söylerdi ama Maviş'ten gayrı bir duyup eden olmamıştı onu. Ha işte karısı böyle sızlanmaya başlayınca büsbütün efkarlandı. "Mavişim, dertli olmasına dertliyim ya, bugün söyleyemem sanırım, kelimem yok, dilim yok, bari ver şu benim kavalı deyip aldı kavalı, inim inim inleyerek dedi ki: "Gördün mü bir başıma gelenleri Maviş? Zalim felek tatlı aşımıza öyle bir acı kattı ki sorma. Yol göründü bana Çukurova'ya doğru. Ben beni aramıyorum ya, sen böyle elinin kınasıyla kapı ardında seni böyle bırakıp da nasıl gideceğim, gözüm arkada kalmaz mı?" Daha gelinliğine doymayan hatuncuk bunu duyunca vurulmuşa döndü. Ne yapacaklarını şaşırdılar. Hani Hani başlarını alıp diyar diyar gitseler, nafile. Çapanoğlu'nun eli her yere uzanır, dili her yana döner. Elinden dilinden kim kurtulmuş ki onlar kurtulsun? Kadere boyun eğmekten başka çare mi var? Alınlarına ne yazılmıştı, başlarına o gelecekti. Bari Allah yüzlerine baksa da çok sürmese bu ayrılık. O gece gözlerine uyku girmedi. Sabah sabah Necip, Derviş Hasib'e bir akıl danışmaya gitti. Onunla içtikleri su bile ayrı gitmezdi. Daha çocukken kan kardeşi olmuşlar, ders şerikliği de yapmışlardı. O günler gözünün önüne geldi. Hey gidi günler, hey! Hasib'in eli bir türlü kalem tutamazmış. Hocası ikide bir kulağını çeker. Hasip oğul, şu kitabın ağzı yok, dili yok. Okumak bu dilsizi konuşturmaktır. Sen bunu yapabildikten geri yazmak da nedir ki sanki? Kağıt dediğin bir ak tarladır. Mürekkep de kara tohum. Elinle eker, dilinle biçersin dermiş. Daha sonra ne öğütler vermiş vermiş ya, Hasip bir türlü yazıyı öğrenememişti. Eh elinden elinde kalemi olmasa sır katibi olacak değil ya, o varıp tekkenin birine postu sermiş. Ekmek elden su gölden geçinip gidiyormuş. Ha işte bizim Necip'in akıl danışmaya gittiği Hasip böyle bir Hasip'ti. Başına gelenleri bir bir anlattı ona. Hasip de üzülmedi değil, değil ama yine suçun büyüğünü ondan bularak bire Necip dedi. Ben sana dünya evine girme dedim, girdin. Dünyalık işlere bulaşma dedim, bulaştın. Gördün mü? Bir elinle ettin, boynunla çekeceksin. Çapanoğlu'na karşı ayak diremeye gelmez. Onun ağzından bir söz çıktı mı akan sular durur. Gayrı lamıcımı yok. Çıkmasına bu yolculuğa çıkacaksın ya, bari Allah o dilsiz ağızsızın yüzüne baksa da tez günde tez saatte dönüp gelsen dedi. Başka ne desin, sabır selamet diledi. Necip ezanla bir eve dönüp de Maviş'i ocak başında iki göz iki pınar görünce yine derdi tazelendi. Ah Maviş, Maviş, ben de bu kara yazı oldukça senin de başından şu kara yazına çıkmayacak diye hayıflanıp durdu ve o kara yazma çıkmayacak dedi. Bu gece son gecemiz dediler, başka bir şey demediler, oturdular, garip garip söyleştiler, melul melül aldı Maviş.
Kıyamet kopacak, seni severim. Dertliyim, derdimin dermanı tez gel. Gurbet ile gidip unutma beni. Eğlenme canımın cananı tez gel. Gurbet ile gidip unutma beni. Aldı Necip. Bu gönül vurgundur kumru diline. Bülbüldür çevrilir gonca gülüne. Canımı koymuşum senin yoluna. Gelirim sevdiğim can sağ oldukça. Canımı koymuşum senin yoluna. O gece gözlerine bir damla uyku girmedi. Sabahta atlar eğerlendi, yolcular yola düzüldü. Doğrusu bu ayrılık pek firaklı oldu. Çapanoğlu'nu uğurlarken atının üzengisini öpenler çok oldu ya, ardından çok desti kırıldı, orasını Allah bilir. Ama, ama Necip'in helallısı kocasının ardından koca bir güğüm su devirdi. Tez gelir inşallah. Dertli kaval da Maviş'in yüreğine bir su serpmek için inim inim inledi. İyi olur inşallah. Yaz bahar ayları geçti. Maviş bir güne bir gün eşikten adımını atmadı. Ne pınar başı ne komşu kapısı. Suyu kuyudan içiyor, ayı bacadan seyrediyordu. Kimsecikler eteğinin ucunu görmedi. Emeti anadan gayrısı da evine ayak basan olmadı. Bu kapı bir komşusu, bu kapı bir komşusu ak yüreklinin biriydi. Ne var ki Allah gönlüne göre vermemiş, nesi var nesi yoksa elinden almış, şu ölümlü dünyada bir torunu ile kalmıştı. Muhanete avuç açmamak için yaşına başına bakmıyor, her işe koşuluyordu. Necip gitti gideli bu oğul yadigarını her yere beraber sürmüyor, varsın tazeye can şenliği olsun diye Maviş'in yanına bırakıyordu. Eh eksik olmasın derviş Hasip de uzaktan uzağa göz kulak oluyordu. Ama velakin bir güne bir gün konaktan biri gelip de ne bir eksiğin gediğin var mı diye soruyordu. Onlar aramadıktan geri kendi de kimseye ağız eğmiyordu. Öyle ya, Necip giderken ben kalbimi ikiye böldüm. Karım bir bölüğünü sana bırakıyorum. Kavalın bir bölüğünü de sana bırakıyorum. Bir gün olur beni ararsınız. Kimseciklerden sorup sual etmeyin. Yine birbirinizden arayıp bulun dememiş miydi?
Bundandır gam kasavet sardıkça dertli kaval ile dertleşiyordu. Günlerden bir gün yine efkar bürümüştü. Aldı bakalım Maviş ne söyledi? Dertli kaval dahi ne cevap eyledi? Aldı Maviş. Düştü içime hasretin narı. Ne olur Necip'im tez gel bari. Görünmez gözüme dünyanın varı. Söyle kaval söyle ne zaman gelir? Aldı kaval. Öksüz Necip gitti kara dağlara. Hasret hançeriyle bağrın dağlama. Sil gözün yaşını sakın ağlama. Gün geçer, ay geçer, yıl demez gelir. O sırada kapı çalındı. Maviş anahtar deliğinden baktı. Ağa yapılı iki adam kapının önünde dikilip duruyorlardı. Bir diyeceğiniz mi var demeye kalmadı. Kapıdakilerden biri, gelin hatun dedi. Ben koca konağın kahyasıyım. Gözün aydın. Çukurova'dan sayı geldi, selam geldi. Cümlesi sağ selametmiş. Velakin işleri örüldükçe örülmüş de şimdilik yolları bu yana doğrulacak gibi görünmüyormuş. Az daha unuta yazdım. Senin Necip güllü çevreni göndermiş ki sağ salim olduğunu bilesin. Gülün yanına bir gül daha işleyerek sen de sağ salim olduğunu bildiresin. Ha bir de para pul lazımsa Beyzadem yanı başımda, iste istediğin kadar. Demek kapıdakilerin biri Çapanoğlu'nun oğlu, biri de onun kahyası. Maviş duyulur duyulmaz bir sesle, selam getirip götürenler sağ olsun. Şimdilik bir eksiğim yok. Necip Efendimin gönderdiği çevreye bu gece bir sağlık nişanesi işlerim. Büyük baş, büyük ayak, yarın gelir de alırsanız veren Allah ne muradınız varsa versin, dedi ve kapı aralığından uzatılan çevreyi aldı. Aldı ya, Çapanoğlu'nun oğlu kınalı parmaklarını gördü. Kar üstüne kan damlamış sandı. Aklı başından gitti. Gayrı böyle gün akşam olur mu? Ertesi günde çevreyi alırken Maviş'in eli eline değdi. Parmaklarının ucu yandı. O gecede bir türlü sabah edemedi. Çapanoğlu'nun oğlu Karabey'in koca Yozgat'ta dediği dedik, çaldığı düdüktü. Bir şeyi murad etmeye görsün, el eder, al eder, <coughs> incileri yem eder, dilediğini ele geçirip istediğini diline dolardı. E şimdi de Maviş'e kanı kaynamıştı.
Ya bahtını o eller yazacak ya da bir mezar kazılacaktı ocaklardan ırak. <coughs> Eflatun Cem Güney Dertli Kaval'dan devam edecek başka bir gece.
E bebeğime, e bebeğime. Minicik yastığını paylaşmış bebeğiyle, olacaklarmış gibi sarılmış elleriyle. E bebeğime, e bebeğime. Günlerin getirdiği mutluluk olsun sana. Sevdiğin ve sevildiğin bir hayatı sür bebeğim. Günün günden güzel olsun. E bebeğime, e bebeğime.
Evet sevgili dostlarım, güzel insanlar, geceniz güzel olsun. Dostlarım gelmiş, sevgili Ali Altınlı, Nilüfer geliyor dedim. Gelsin bakalım demiş ve ardından masalımız geldi. Selma Demir Türkçelik, kardeşim iyi geceler diyor. Ümit Başta iyi geceler hocam diyor. Sağ olun, var olun. Cihan hocam iyi geceler diyor. Aycan Özaltın güzel kızım iyi geceler diyor. Meryem Hanım merhabalar, iyi geceler. Ve Nehir Erkan keyifle dinliyoruz diyor sevgili dostlarım. Mehmet Altaş bizi dinliyor. Ozan Muharrem bizi dinliyor sevgili dostlar. Evet, e, bakıyorum şöyle, Sema Yıldırım dinliyor ve Aydemir Karlı bizi dinliyor sevgili dostlarım. Teşekkür ediyorum. Evet, ben gibi uyuyamayanlara şöyle bir küçük masal Eflatun Cem Güney'den okudum. Evet sevgili dostlarım, bazen işte kocasının ardından günlerce kapı açmadı, pencere açmadı, kimseyle görüşmedi ve Necip'in hanımı Maviş işte ağanın oğlu tarafından göz kondu ve bu masalın Dertli Kaval adlı Eflatun Cem Güney'in Dertli Kaval adlı masalından bir alıntı. Devamını başka bir akşam okuyacağım inşallah sevgili dostlar. Geceniz güzel olsun. İyi uykular.
E bebeğime, e bebeğime.
Evet, Nehir Erkan keyifle dinliyoruz demiş. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Güzel uykular.